Evet arkadaşlar, az önce arkadaşımın yaşadığı sizlere çok garip bir bug'ı aktarmak istiyorum. TruckersMP ile alakalı. Bu arada hepiniz videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, öncelikle bu videoyu çekmem amacım hem sizin bilgilenmenizi istediğim için hem de TruckersMP'ye bunu feedback olarak atacağım bu videoyu. Aynı zamanda şu, şu anki çektiğim videoyu değil de bunu atacağım. Arkadaşlar, bunu lütfen paylaşın. Çok garip bir bug. Ee, abuse'lamanızı kesinlikle önermem. Sanırım hatta kick yiyormuşsunuz. Offline'a düşmüş arkadaşım zaten. Herhangi bir montaj falan yok. Hiçbir şey yok. Mod falan yok. Başlatıyorum.
Bura. Bakayım bu ne? Tercih edilen çekiciyi otobüs yaptım. Şu an Truckers
Evet, bu arada aynı zamanda dorse takmaya çalışmış herhalde şeye. Olabilir. Garip bir bug.
M P'deyim bu arada. Sağ üstten de görüyorsun offline yazıyor. Ve bununla karşılaştım. Bu ne lan, ben onu şaka sanıyordum. Oğlum. Çalışıyor lan bu. Alo. T. Ayrıl bakayım yükten evladım. Ananı.
Yükle konuşuyor.
Allah belanı versin, ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Aa, otobüs. Baya baya otobüs.
Yemin et kanka, baya baya otobüs ama.
Oha. Ee, bu ne lan? Ciddi misin? Bu arada bunun e, sen daha iyi biliyorsundur yani. Bu olan bir şey miydi yoksa ben mi malım? E, bir F'ye çekek de. E ben böyle bir şey hatırlamıyorum çünkü. Oha, eğer bu Truckers M P'ye geldiyse yani oha derim. Demeyenin de anasını sikerim.
<laughs> Arkadaşlar, böyle bir bug gerçekleşmiş arkadaşımda. Bilmiyorum, çok değişik bir bug. Ee, yani garip yani abi. Otobüsün adı da Bolore Ba-, Blue Bus Three Doors diye geçiyor. Yani şey, üç kapılı. Direksiyon solda. Şimdi bu bug'ı bir de kendimiz deneyelim, değil mi? Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi E T S'yi açıyorum. Bu videoyu bilgilendirme amaçlı çekiyorum bu arada. Tekrardan söyleyeyim. Herhangi bir bug abuse'lama amacım yok. Bilmiyorum, patron için mi geldi, farklı bir şey mi bilmiyorum. Direkt çekeceğim.
Login diyelim. Simülasyon iki. Ay bununla girmeyeceğim. Bir dakika. Yanlış oldu. Bir tane yeni bir profil oluşturuyor. Tamam mı şimdi? Ahmet'in videoda anlattığı kadarıyla. Şimdi fotoğraf tercih edilen ed-, etilen. Abi cidden otobüs var. Oha bir dakika. Otobüs var oğlum. Allah Allah. Bakalım abi, yani merak etmedim değil. Fareyle kontrol diyelim bu arada. Gerçekçi otomatik. Falan filan işte. Abi çok garip değil mi ya? Truckers M P'de normal E T S'de oluyor mu bilmiyorum. Muhtemelen de olmuyordur ama abi Truckers M P'de böyle bir şey olacak çok değişik yani. Bakalım ayıcık şekeri mi? Kicked from cell. Aa, tamam. Şeyden dolayı muhtemelen, dorsadan dolayı. Arkadaşlar maalesef videoda bir sıkıntı çıktı. O B S'te bitrate'e çok yani yüksek verdiğim için sıkıntı çıktı. Ben de Bandicam'e geçtim. Çünkü bitrate'i düşürürsem O B S'te kalite de düşecekti. Ben de Bandicam'e geçtim. Bandicam'de de mikrofon ayarımı açık unutmuşum. Ya mikrofon ayarımı yapmamışım daha doğrusu. Çok yani üst üste geldi. Bir daha çekesim gelmedi videoyu. Size olduğu gibi sessiz bir halini dinleteceğim. Bu arada yani hoparlör sesleri gelmiş olabilir, bilmiyorum. Kontrol etmedim. Ama hoparlör sesleri duyduğum kadarıyla geliyordu. Sadece mikrofonumu kapamışım. İyi seyirler. Bu arada videoya otuz like gelirse bunu eğer kaldırılmazsa multiplayer'da kick yemeden sürmeyi deneyeceğim. Ee, haberiniz olsun. Bu kadar. İyi seyirler.